Z Medya, Mehmet Erdağ ile özel gündemi sunar.
Değerli izleyicilerimiz, Şafak Türkoğlu Bey ile söyleşimiz devam ediyor. Şafak Bey, ekmek sektörüyle alakalı izleyicilerimizi bilgilendiriyoruz. Programımıza devam ederken neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ee, şöyle başlamıştık, ekmek e, yaptığımız işin ne kadar kutsal bir iş olduğundan bahsetmiştik. Ekmek üretimi gerçekten e, zorlu bir süreçten geçiyor.
Evet.
Hele ki e, son zamanlarda daha da zorlaştı. E, bu işi yapmaktan, e, yani insanlara bu hizmeti vermekten dolayı gerçekten çok mutluyuz.
Evet.
Ama in- yani insanlardan, hani bizim halkımızdan ricam, e, ekmeğe nasıl saygı duyuyorlarsa, e, yerde bir ekmek parçası gördüklerinde nasıl üç kere öpüp başına koyuyorlarsa, e, ekmek üreten e, emekçilere de aynı şekilde e, bakmalarını rica ediyorum.
Evet, bu ne kadar kıymetli gerçekten. Bu çok kıymetli. Ee, ekmek üretmenin zorluklarından biraz bahseder misiniz? Bizim toplumumuz, tüketicimiz diyeceğim daha doğrusu, ekmekte israfa hiç dikkat etmiyorlar. Biraz zor bir meslek, zor bir gıda ama israf ederken çok kolay yapıyoruz bunu.
Evet.
Biraz bunlara değinir misiniz Şafak Bey?
Tabii ki. Yani şimdi e, inanın e, unun, yani ekmek e, ham maddesi olan unun e, imalathaneye girişinden satışına kadar her alan zorlu bir süreçten geçiyor. Yani ekmek üretiminde bizim yapacağımız en ufak da bir hata bize çok büyük e, şeylere mal olabiliyor. E, Zorlukları evet, yani hele günümüzde özellikle şöyle de bir zorluklarla karşılaşıyoruz. Artık bu mesleği insanlar bırakmakta, yani eleman bulmakta zorlu, hani çok zorlanıyoruz. Biz, benim mesela çalışanlarım uzun yıllardır bende çalışıyorlar. Ee, Allah uzun ömürler versin, inşallah uzun yıllar daha çalışacaklar. Ee, şu anda sektörün sektörün hani e, klasik e, ekonomik e, zorluklarından e, Bahsetmek eğer gerekmezse sektörün yaşadığı en büyük zorluk e, eleman sıkıntısı, çalışan sıkıntısı.
İnşallah.
Onun dışında ekmek israfına gelince e, gerçekten yani e, o da bizim yani bir biraz kültürümüzden de kaynaklanabiliyor. Yani insanlar aman ya yetmezse diye, yani sadece bu ekmekte değil, yani mesela meyve alırken bile pazarlara gidiyorsunuz. E, kilolarla yani üç kilo beş kilo e, alabiliyorlar bir elmayı. Ama bunu mesela e, Avrupa kültürü bilirsiniz.
Evet.
Avrupa kültüründe günlük alırlar, iki tane alırlar, adet olarak alırlar ve çöplere çok fazla gitmez.
Evet, evet.
Ekmek e, çöp tenekesine git, düştüğü zaman inanın ben bu e, ekmek üreticisi olarak gerçekten yani büyük üzülmeyi bırakın bildiğiniz acı çekiyorum. Kendi evimde bile eğer kendi evimde bile böyle ekmek bayatlamış artık yenmeyecek hale gelmişse ki yani o bu benim dediğim hal son hal.
Evet.
Yani öyle bir şey ki ekmek e, sertleşmiş bile olsa onu süte doğrar yine yerim. E, gerçekten çok üzülüyorum.
Evet.
Çok hani e, içimi acıtıyor diyebilirim.
Evet. Evet. Ee, Şafak Bey, sektöre neler önerirsiniz? Bu kadar tecrübelerinizle birlikte, e, ekibinizle, e, bir de sizdeki ekip sıradan normal bir ekip değil, tecrübeleriyle yetişmiş teknik insanlar.
Evet, evet.
Çünkü ekmek teknik bilgileri, birikimleri olmayan arkadaşlarımız ekmek üretmekte mutlaka zorlanır. Sizin böyle bir teknik ekiple çalışmanız ve tecrübelerinizden meslekte, sektöre neler önerirsiniz?
Şimdi e, bir numarada önereceğim şey e, üreticiler yaptıkları işi e, kaliteli yapmaya çalışmalarını tavsiye ediyorum. Yani mesela e, biliyorsunuz her şeyin kalitesi kalitelisi var, bir kalitesizi var. Yani e, kaliteli ekmek ne demek? E, müsaade ederseniz ben ondan size bahsedeyim.
Tabii buyurun.
Mesela e, çok değişik e, şekillerde unlar yapılır. İşte yufkalık, e, simitlik, ekmeklik. Şimdi e, işi bilmeyen bir kişiye ben sorsam ekmeklik, e, ekmek hangi undan üretilir desem klasik ekmeklik undan diyeceklerdir. Fakat biz üretimimizde baklavalık un kullanıyoruz. Bu da ekmeğin e, bir, lezzetli olmasını sağlıyor. İki, e, tabii bizim üretim şeklimizden de e, kaynaklanan bir durum bu. E, uzun süre bayatlamamasını sağlıyor. E, sektörde e, genelde ben şöyle biraz baktığım zaman genelde hep klasik eski alışkanlıklar üzerinden yürüyor.
Evet.
E, bence bunlardan vazgeçilmeli. E, eski alışkanlıklar. Yani e, ekmek üretimi daha kaliteli. Hatta ve hatta yani e, Ben mesela, eee, yabancı ekmek üreticilerin yu- eee, internetten videolarına falan bakıyorum. Nasıl yapıyorlar, neler yapıyorlar? Sadece üretim ama, eee, üretim, eee, esnasında değil. Mesela, işte, hijyen, bunun paketlenmesi, eee, müşteriye sunulması konusunda çeşitli araştırmalar da yapıyorum, eee, ve böyle yapmalarını, eee, tavsiye ederim.
Evet. İnsanlara, tüketicilerimize <clears throat> az önce kısa da olsa değindik israf anlamında da e, neler önerirsiniz? Gerçekten ekmek tüketimi yaparken az önce değindik de bunu biraz üzerinde durmak istiyorum israf anlamında.
Tabii.
E, böyle bir bu ürünü üretip zorluklarına katlanan birisi olarak ekmeğin ne kadar kıymetli olduğunu, bu ekmek sadece bizim ürettiğimiz için bizim değil, ürettiğimiz zaman tüketicilerimizin ekmeği olduğu zaman herkes ekmeğine nasıl sahip çıkmalı?
Evet. Yani, eee, şunu öneririm. Birincisi, eee, lütfen, yani, insanlar, ııı, panik yapmasınlar. Yani, şöyle bir panik oluyor. Ya ekmek yetmezse, ya evde aç kalırsam diye bir panik oluyor. İhtiyacından fazla bu şekilde ekmek alabiliyorlar ya da bir misafir gelirse şeklinde, eee, ihti- ihtiyacından fazla ekmek, eee, satın alabiliyorlar. Aslında, eee, ekmek israfı Mehmet Bey, ben size şöyle söyleyeyim, ekmek israfı evlerden ziyade, eee, restoranlarda daha çok olmakta. Yani, eee, şöyle diğer, eee, gıda maddelerine baktığınız zaman aslında ekmek en ucuz gıda maddesi olduğu için, eee, insanların, eee, nasıl diyeyim, belki de gönlünde bu çok bir değer görmüyor ama görmeli.
Evet.
Eee, ve hatta, eee, internette çeşitli tarifler de var. Mesela bayatlamış ekmekleri nasıl değerlendirebileceklerine dair. Ben mesela ek- evimde ekmek bayatladığı zaman onu, eee, yumurtayla beraber kızartıp onu yiyorum. O gün onu yiyorum. İ- inanır mısınız? Yani başka bir şey yemiyorum o ekmek çöpe gitmesin diye. Eee, bayatlamış ekmeği değerlendirebilecekleri, eee, eğer evde bunu, eee, değişik mesela yemekler yaparak değerlendirebiliyorlarsa şayet bu şekilde değerlendirmelerini, eee, değerlendiremiyorlarsa eğer şayet ki bi- birçok insan bunu yapar. Bazen sokaklarda gezerken görürsünüz böyle, eee, asılmış poşetlerde ekmekler görürsünüz böyle çöp kenarlarında.
Evet, askıda ekmek.
Bu yok, bu askı özür dilerim, bu askıda ekmek değil. Yani, eee, ekmek bayatlamış, çöpe atmıyorlar. Çöp tenekesinin yanında mesela ağaca asıyorlar ekmeği. Onu, eee, mesela, eee, bazı süt üreticileri alabiliyor.
Evet, evet.
Biz, a biz o konuda ben mesela, eee, firma olarak, eee, o konuya da bir çare bulduk. Eee, Çatalca'da çiftlik aldık. Yani bizde ekmek bayatladığı zaman Tabii, ekmek bayatladığı zaman hay-
Aa, harika. Kendi çiftliğinizde tüketiyorsunuz.
Aynen öyle yapıyoruz.
Ne güzel, ne güzel. Ee, Şafak Bey, e, sizin e, az önceki e, bizim evimizde ekmeğimiz bayatladığı zaman yumurtaya kırıp yeriz onu atmamak için. Bu bir kıymetli, bütün nimetler kıymetlidir ama ekmeğin yeri bir başka.
Evet.
İnşallah bir dahaki programda Şafak Bey, e, sizden ve ekibinizden şöyle bir istirhamda bulunacağım.
Kesinlikle.
E, ekmeği israf etmemek üzere bayat ekmeklerle neler yapılabilir?
Sorun değil.
Böyle bir hazırlık yaparsanız programda bizzat canlı olarak izleyicilerimize paylaşalım.
Olur. Olur, olur.
Mesela yumurta dediniz az önce.
Ben, eee, s Ya, mesela Evet.
Bizim kültür... Buyurun, buyurun.
Estağfurullah, lütfen sizi dinliyorum. <chuckles> Özür dilerim.
Bizim kültürümüzde ekmeği doğrayıp üzerine peynirli, anneler daha iyi bilir bunu. Böyle lor peynir sererek, efendim çok eskiden ninem yapardı. Kayısı ezerek kayısı dökerdi. Yani farklı farklı bayat ekmeği değerlendirmenin, evet, bayar, bayat ekmeği değerlendirmenin izleyicilerimize böyle bir şov hazırlayalım.
Çok güzel bir fikirmiş, evet. Evet.
Şov diyeceğim. Çünkü onları şu anda tüketicilerimiz şovları seviyor. Gerçekle iç içe olan bir şov olsun. Herkes evindeki ekmeği artık çöpe atmaktan vazgeçsin.
Hı hı.
Buna lokantalarımız, restoranlarımız da dahil olsun.
Eee, memnuniyetle yaparız. Hı hı.
Böyle bir bir program inşallah bu bayat ekmekle alakalı nasıl değerlendirilir diye de başlık atalım. Bu konuyu inşallah işleyelim Şafak Bey. Şafak Bey şimdi buyurun, buyurun.
Memnuniyetle Mehmet Bey. So yani Buyurun. Eee, bu bayat ekmekle alakalı, değerlendirmesiyle alakalı son, eee, ilginç bir şey söyleyeceğim. İnanın bayat ekmekten, eee, tatlı bile yapılabiliyor.
Evet, bizim şu anda tatlı için e, restoranlarımızda çok büyük bütçeler ayrılıyor. Ama çok büyük. E burada mesela böyle bir e, kıymetli bir ürünü değerlendirmemek için bir neden yok ki.
Evet.
Evet. E, Şafak Bey, bu vesileyle askıda ekmek. Şu anda askıda gıda, para, fatura bir sürü şeyler var. Şimdi askıda ekmek e, nasıl değerlendirilir?
Evet.
Sizin böyle bir çalışmanız var mı? Bu konuyla alakalı izleyicilerimizi bilgilendirelim.
Şöyle söyleyeyim, eee, askıda ekmek, eee, mevzusu, ııı, çok uzun bir zaman geçmedi. Yani yaklaşık bir on senelik bir mazisi var Türkiye'de. Eee
Evet.
Yani ilk bu kimin aklına geldiyse, eee, onu tebrik etmek lazım. Çünkü zaten biz halk olarak, yani Türk milleti olarak yardımsever bir milletiz. Yani, eee, insanlara işte sadaka mahiyetinde sadakamızı veriyoruz, zekatımızı veriyoruz, insanlara yardımcı oluyoruz. Eee, bu durumlar bizim için çok önemli ve askıda ekmek ise, yani biz mesela, eee, firma olarak, eee, ihtiyaç sahiplerine bu şekilde yardımcı oluyorduk, ihtiyaç sahiplerine bu şekilde veriyorduk. Eee, fakat, eee, daha sonra müşterilerimizden, mesela biz şahsen biz müşterilerimizden gelen, eee, istek üzerine bize çok soruyorlardı. Ya sizde askıda ekmek yok mu? Yani biz bağışlamak istiyoruz askıda, eee, ekmek bağışlamak istiyoruz. Eee, hayra girmek istiyoruz. Yani sonuçta bu çok da güzel bir hayırdır. Eee, tahmin edersiniz ki yani ülkemizde, eee, çok ihtiyaç sahibi var. İnanın, eee, ekmek bulamayan insanlar olabiliyor. Ama, eee, bu soruyu sormuşken çok ince bir nüans size belirtmek isterim. Çünkü ben bunu çalışanlarımla da, eee, çok, eee, konuşuyorum.
Buyurun.
Çalışanlarıma da çok bunu telkinde bulunuyorum. Şimdi biz de mesela böyle bir durumda, aaa, askıda ekmek almaya gelen kişinin, yani askıdan ekmek isteyen kişinin şöyle biraz, eee, üzerine başına bakıyorlar. Diyorlar ki yok bu fakir değil. <chuckles> Eee, böyle bir değerlendirme oluyor. Hani sanıyorlar ki askıda ekmek, eee, ihtiyacı olan kişinin sadece ekmeğe ihtiyacı var sanıyorlar. Bu vesileyle çok, eee, kısa bir hikâye anlatmak istiyorum gerçekleşmiş. Bir gün ben bu konuda, eee, çalışanlarıma, tezgâhtarlarıma, eee, telkinde bulunurken şu örneği vermiştim. Dedim ki mesela bir hanımefendi geldi. Üstü başı da gayet iyi. Belki de bir yerde çalışıyor ama, ama dedim belki, eee, işte, eee, asgari ücretle çalışan, belki eşi ölmüştür, asgari ücretle çalışıyordur, çocukları vardır. Eee, evet bir para kazanıyordur, aç değildir ama, eee, bu paranın bir kısmını kiraya veriyordur, bir kısmını giderlerine harcıyordur. Hani bari ekmeği askıdan alayım da işte ayda işte üç yüz lira, beş yüz lira ekmekten tasarruf edeyim de çocuklarıma mama alayım veya elbise alayım, başka bir ayakkabı alayım diye bir durumu olabilir. Sakın dedim, eee, gelen kişilerin, askıdan ekmek isteyen kişilerin, eee, üstüne başına bakaraktan, eee, yargıda bulunmayın. Eee, ben bunu anlatırken içeriye böyle on yedi ile on sekiz yaşlarında bir erkek, eee, genç delikanlı girdi. Dedi ki o sıra askıda ekmek var mı abi dedi.
Evet.
Eleman da tabii daha yeni telkinde bulunmuşuz. Var, kaç tane istersin dedi. Dedi ki iki tane. İki tane ekmeği elemanın poşete koydu. O çocuk iki ekmeği aldı. Cebinden iki yüz T L çıkardı. Dedi ki abi bunu askıya ve-, verin dedi. Yani aynı anda oluşmuş bir olay oldu. Dedim ki az önce ben size ne dedim? İşte insanları ve çocuğun da eli yüzü düzgün, yani böyle üstü başı gayet düzgün. Ee, idi. Az önce size söylediğim şey buydu dedim işte çalışanlarıma. Aslında yani bunu ben bütün halkımıza, eee, bu şekilde seslenmek istiyorum. İnsanların dış görüntüsüne bakaraktan evet, dış görüntüsüne bakaraktan ya bunun ihtiyacı vardır, hayır bunun kesinlikle yoktur, bakın üstü başı ne kadar düzgün diye bakmamak lazım.
Çok önemli.
Eee, çünkü içlerini bilmiyoruz Mehmet Beyciğim, içlerini bilmiyoruz yaşadıkları şeyin.
Evet. Evet, kesinlikle. <clears throat> Hatta, hatta bazen,
Askıda ekmek bu sebepten ötürü çok önemli. Buyurun.
evet, bazen mesela diyelim ki komşusunun ihtiyacı var. Bir başka komşusu onun ihtiyacını gidermek üzere üzerinde nakiti parası olmayabilir. Askıdan üstü başı görüntüsü düzgün olur ama oradan askıdan faydalanarak komşusuna destek vermiş olabilir.
Evet.
Bu da olur yani dediğiniz gibi.
Aynen oluyor, evet. Aynen dediğiniz gibi oluyor ama, eee, hatta ve şöyle söyleyeyim, yani askıda ekmek, eee, sunan iş yerleri için söylüyorum. Mesela bizde şöyle, eee, biz, eee, zaten belli bir, eee, günlük belli bir adet hazırlıyoruz. Yani şi- firma olarak hazırlıyoruz. Yani kimse askıda ekmek bağışlamamış olsa bile biz o adetteki ekmeği zaten, eee, firmamız olarak ihtiyaç sahiplerine dağıtıyorduk.
Evet.
Ama her zaman bazen inanın Mehmet Bey bizim ha eee, Türk milleti o kadar büyük bir millet ki bakın bize bağışlanan askıda ekmek adetini, eee, biz bitiremiyoruz. Yani mesela o gün, gün içerisinde yüz tane ekmek bağışlanıyor ama biz o gün bize gelip de askıdan ekmek isteyenler isteyenler toplamda elli tane veya altmış seksen tane dağıtmışız. Biz böyle bunları yazıyoruz. Ne kadar ekmek, hani, eee, insanların bağışladığı ekmeği ne kadar dağıtamadıysak onları yazıyoruz. Onu da, eee, işte aşevlerine, ihtiyaç sahibi değil de hani sonuçta insanlara yemek yapan, ihtiyaç sahiplerine yemek yapan aşevlerine ve böyle çeşitli kuruluşlara gönderiyoruz. Orada değerlendiriliyor. Bu askıda ekmek olayı tam bizim dünyada sadece bizde olabilecek bir şey bu arada.
Bizim kültürümüz o kadar engin ve e, manevi yönden gelişmişiz ki toplum olarak ve hakikaten dediğiniz gibi bugün Avrupa'da dünyanın farklı ülkelerinde böyle bir kültüre ne rastlayabilirsiniz ne de görebilirsiniz.
Evet. Evet.
Çünkü biz öyle bir toplumuz ki en kıymetli yemeklerimizi misafirlerimize ikram eden bir toplumuz.
Kesinlikle.
Bu da bizi zaten omuz omuza birlikte kılan, birlikte bir araya, zor günde bir araya getiren bir kültürümüz.
Kesinlikle.
Bunun için de milletimize buradan şükranlarımızı, teşekkürlerimizi arz ediyorum. Şafak Bey, çok güzel bir e, söyleşi oldu.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki programda bayat ekmeği kaç çeşitte değerlendiririz. Siz de böyle bir çalışma ekibinizle inşallah tepsilerle böyle <laughs> hazırlayalım.
Tabii ki, tabii ki. Mem- memnuniyetle. Şöyle, eee, evet, evet. Hatta ben, eee, Bayağı bir adet hazırlayabilirim. Halkımız da bu konuda bilgilenmiş olur. İ- İnşallah e, güzel de bir ivme yakalarız bu konuda.
Evet.
E, Türkiye'de ekmek israfını e, en az sayıya, minimum sayıya indirmiş oluruz sizin sayenizde.
İnşallah. Evet. Yok estağfurullah. Biz aracı olacağız. Sizlerin e, ekmeğimize vermiş olduğunuz e, temiz, güzel katkıları toplumumuzun da israf etmeden e, ekmeğimize sahip çıkmalarını sağlamak için aracılık edeceğiz. Şafak Bey çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, bugün Şafak Bey'le ekmeğimize nasıl sahip çıkarız, ekmek ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha konuştuk. İnşallah diğer programlarımızda devam edeceğiz. Sizler de bizleri severek izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.
Z Medya Mehmet Erdağ ile özel gündemi sundu.